Sayın Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, değerli genel müdürlerim, ve değerli katılımcılar, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İlki geçen yıl gerçekleşen birinci Büyükşehir Belediyeleri Coğrafi Bilgi Sistemleri Çalıştayı'nın ikincisi bugün burada gerçekleşiyor ve burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü şöyle geçmişime baktığım zaman 20 yıl demeyeyim ama 10 yıl üzeri bir coğrafi bilgi sistemi sevgisiyle ve bu sevgiyi de bizden sonraki nesillere ve kurumlara aktarmak için gayret gösterdik. Tabii ki insanlar bu emeklerin sonuçlarını mutlak surette görmek istiyor. Onun için böyle güzel bir uygulamayı başlatan ekibi kutluyorum ve bundan sonra da istikrarlı bir şekilde sürmesini canı gönülden istiyorum ve takipçisi olacağımı da bizzat burada deklare ediyorum. Şimdi tabii coğrafi bilgi sistemleri konusu ülkemizde maalesef hep kötü örneklerden sonra gündeme gelir. Örneğin depremlerden sonra, örneğin sellerden sonra, kötü hatıralardan sonra. Ama maalesef her hayır ve şerde olduğu gibi burada da demek ki şerde hayır olabiliyor. Ve özellikle yöneticilerimize anlatmakta çok zorluk çektiğimiz bu kavramı artık yöneticilerimiz bizzat kendisi anlamaya ve sahiplenmeye başladı. Coğrafi bilgi sistemlerine baktığımızda dünyadaki geçmişi 60'lı yıllardan bugüne tam bir yarım asırlık bir ömrü var. Ama şunu görüyoruz ki bilgi teknolojisiyle birlikte kullanıldığı zaman özellikle ülkelerin, gelişmiş ülkelerin çok daha bu teknolojiden yararlandığını ve bulundukları mesafede daha da ileri götürdüklerini görüyoruz. Dolayısıyla bilgi teknolojisini ve coğrafi bilgi sistemini kullanan ülkelerin gelişmeleriyle birlikte bir paralellik sağladığını görüyoruz. Ve son 10 yıldır da Türkiye'de bu konuda çok sıkça artık konular konuşulup gündeme geliyor ve e-devlet projeleriyle birlikte artık devlet de bu işe resmen sahip çıkmış ve uygulamalarına başlamıştır. Tabii burada kritik olan şey şudur. Artık günümüzde eskisi gibi insanlar çok sınırlı sayıda hizmetlerle ya da hizmet beklentilerine evet deyip ya da diğer tabirle tırnak içinde eyvallah deyip kalmıyor. Daha çok şey istiyor. Hizmetlerde sınır tanımıyor. Teknolojiyle birlikte zaten ister istemez talepler daha da artıyor. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bunların karşılanması gerekiyor.
Ve özellikle yöneticiler burada daha zor duruma düşüyor. Çünkü verecekleri kararlar, kritik kararlar tartışılacaktır ve kararların neticesinde yaptıkları hizmetler değerlendirilecektir. Onun için yöneticiler için karar verme süreçlerinin daha hızlı ve daha nitelikli olması gerekiyor. İşte bu noktada bilgi teknolojileri ya da bilişim sistemleri yöneticilere en önemli bir destek aracı olarak karşımıza çıkıyor. Ve dünyada artık çağa bile ismini veren bilgi günümüzde değerli bir kaynak olarak ortaya çıkmıştır. Bugün artık herkes, her toplumca kabul edilen kesin şey şudur: bilgi güçtür. Dolayısıyla herkes bilgili olmak için gayret gösteriyor. Tabii kurumlara baktığımızda özellikle yöneticiler için karar verecekleri süreçlerde ilgilendikleri, uğraştıkları veya karar vermeye gerektiren konulara baktığımızdaki veriler ve bu verileri de irdelediğimiz zaman bunun içerisinde yaklaşık %80'e varan veri ve bilgi konum nitelikli bilgiler. İlk telefona cevap verişimizde nerede sorusuyla başladığımız buna örnektir. Dolayısıyla nerede veya bu amaçlı konum nitelikli veri ve bilgileri biz onları daha genelleyerek harita ve harita bilgileri olarak nitelendiriyoruz. Bunlara bağlı kararların verilebilmesi için öncelikle bu veri ve bilgilere ihtiyacımız var. Ve ilginçtir, geçmişten günümüze baktığımızda da geçmişte yerel sistemlerle toplanan veri ve bilgiler şimdi uzay ya da uyduyla birlikte kat kat arttı ve istatistikler şunu söylüyor: her yıl toplanan bilgi bir önceki yıla göre %100 artıyor. Ve böyle bir yoğun bilgi trafiğinin yönetilmesi gerekiyor. İşte coğrafi bilgi sistemleri bu anlamda yöneticilerin yardımına koşuyor. Kaçınılmaz bir araç olarak karşımıza çıktı. Şimdi baktığımızda özellikle ülkemizde büyükşehir belediyelerinin de sayısı arttı. Özellikle son yasal düzenlemelerle birlikte 30'a varan bir belediye sayısı var. Yüz ölçümüne vurduğumuzda belki de %50'lere yaklaşan Türkiye yüz ölçümünü karşılıyor. Ama hepsinden önemlisi en canlı ve hareketi sağlayan unsur olarak nüfus bakımından %70'lere vardığını görüyoruz. Dolayısıyla eskiden daha üst düzeyde, makro düzeyde yönetim ve karar verme süreçleri artık mikro düzeye indi. Bugün elektrik direğini bile koyacağınız yerle ilgili çok sağlıklı karar vermek durumundasınız. Dolayısıyla mikro düzeydeki veri ve bilgilere de mutlak ihtiyaç var.
Ve çok yoğun bir veri yönetiminden söz ediyoruz. Veri yönetimini geleneksel arşiv sistemini aklımıza getirirsek, arşivlerimize geçmişe dönüp baktığımızda arşiv düzeni sisteminin nasıl çalıştığını biliyoruz ama bugün teknolojiyle birlikte sözünü ettiğimiz konumsal veri ya da coğrafi veri sistemlerinin daha iyi çalışabileceğini tabii düşünmeliyiz ya da buna göre tedbirleri almalıyız. Yoksa yarın bu tedbirleri bugünden almazsak, yarın bunlar biz bugün çözüm diye de üretiyor gibi gözüksek de yarın yeni problemler olarak karşımıza çıkacaktır. Ve bizim ülke olarak artık 10 yılları kaybedecek bir lüksümüz olmadığını da biliyoruz. Onun için bu süreçler, coğrafi bilgi sistemi ile ilgili başlatılan bu süreçler çok ama çok önemli. Özellikle büyükşehir belediyelerinin şu anda önündeki en büyük engel bence de daha önce sadece kent sınırları içini yöneten belediyeler şimdi il sınırlarına kadar uzandı. Vallahi ben bilmiyorum nasıl bundan sonra eskiden belediyeler imar, altyapı, üst yapı problemlerini çözerken kırsal kesimde bu işleri nasıl çözecekler? Dolayısıyla önlerinde çok ama çok bilgi ve veri olmalı, karar süreçleri hızlı olmalı ve kararlar çok akılcı ve sağlıklı olabilmeli. Ve teknolojiyi kullanmadan da bunu gerçekleştiremeyeceğimiz ortadadır. Şimdi baktığımızda özellikle ülkemizde bu anlamda içerisinde harita ve haritaya benzer faaliyetleri gerektiren yatırımlara baktığımızda bunlar dolaylı veya direkt işler olarak ben geçen yıllarda şöyle bir tahmini bir hesap yaptım ve özellikle Kalkınma Bakanlığı'nın bütçelerinden bunu çıkarmaya çalıştım. Yıllık 1 milyar dolar civarında bir kaynak bu tarafa aktarılıyor. Şimdi dünyada baktığımızda da özellikle coğrafi bilgi sistemleri sektöründe bu rakam biraz eski, 5 yıl önceki bir rakam. Sadece coğrafi bilgi sistemi yazılım pazarının 5 ila 10 milyar dolar arasında olduğu söyleniyor. Dolayısıyla gözükmese de çok önemli kaynakların gündeme geldiği bir konu coğrafi bilgi sistemleri. Sadece ekranda gözüken son sonuç ürünü değil, ekranda gözüken sonuç ürünün oraya gelebilmesi için alandan toplanan veri ve bilgilerin işlenmesi, analizi, veri tabanlarında saklanması süreçlerini bir bütün olarak düşündüğümüzde büyük bir emek ve maliyet söz konusu. Özellikle biz coğrafi bilgi sistemini tanımlarken hep de şunu söylüyorduk zaten.
Tüm bir coğrafi bilgi sistemi projesinin çok iyi niyetle baktığımızda %50'lik payı hem zaman hem maliyet olarak veri toplamasına ve veri yönetimine gitmektedir. Ve kaliteli, nitelikli veri olmadığı sürece de sistemin çalışması ve üreteceği sonuçların da sağlıklı olması da mümkün değil. Şimdi bu süreçlerde tabii coğrafi bilgi sistemlerinin gelişmesine yönelik ülkemizde çeşitli aktörler var, projeler var. Ama görünen o ki bundan sonra en önemli aktör büyükşehir belediyeleri olacaktır. Çünkü nüfusları ve kapladıkları alan itibariyle ve onlardan beklenen hizmetlerin çeşitliliği ve niteliği açısından. Onun için Büyükşehir Belediyeleri yasasına tek bir satırla coğrafi bilgi sistemini kurar ifadesi konulmuştur. Onun genişletilmesi ve anlamının daha da artırılması için büyük şehirler gayret gösterecektir diye ümit ediyorum. Ve ülkemizde bu işi ilk tetikleyen projelerin başında tabii TAKBİS gelmektedir. Tapu Kadastro Bilgi Sistemi. Çok iyi hatırlarsınız, özellikle büyük şehirler ve diğer kent belediyeleri TAKBİS'ten parsel bilgilerini almak için çok yoğun gayret göstermiştirler. Hatta ben hocalık kimliğimle de zaman zaman Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne şunu demişimdir. Ülkemizde kent bilgi sistemlerinin gelişme sürecini ağırlaştırıyorsunuz. Çünkü birçok protokol, birçok süreç, birçok beklenti ama hepsinden önemlisi şunu biliyoruz ki sunulacak verinin kalitesi noktasında birçok soru işareti vardır. Bugün bunlar düzeltilmiş midir? Onu sizin takdirlerinize bırakıyorum. Ama bugün karşımıza çıkan başka önemli bir proje ve bir aktör MAKS projesidir. MAKS'la birlikte özellikle artık sadece mülkiyet boyutu değil, mülkiyetin diğer boyutu ya da kentlerimizdeki alt ve üst yapı ile ilgili diğer veri ve bilgiler de gündeme gelmiştir. Ama hepsinden önemlisi MAKS'la birlikte sadece konumsal anlamda toplanan verinin yönetimi değil, bunun artık bundan sonra sosyal nitelikli projelerle ilişkileneceği de ortaya çıkıyor. Örneğin nüfusla ilişkilendirilmesi bu açıdan ben önemsiyorum. Yarın coğrafi bilgi sistemleriyle birlikte sosyokültürel kararlar da alınacaktır. Dolayısıyla başta Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, İçişleri Bakanlığı ve hepsinden önemlisi de daha yeni kurulmuş olan Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü'ne çok ama çok görev düşüyor. Onu burada bu işle uğraşan bir hoca olarak yüksek sesle söylemek istiyorum.
Tabii bundan sonraki süreçte başlatılan bu koordinasyonlar, bu toplantıların mutlak surette devam etmesi gerekiyor. Ülkemizdeki en büyük sorun biliyorsunuz istikrardır. Ve ülkemizde maalesef söylemek durumundayım, geçmişe dönük projelerle ilgili böyle bir pişmiş aşa da su katma geleneğimiz var. Bunlardan artık vazgeçmemiz lazım. Böyle geri dön, ileri gitle. Bugün bakın Bursa Büyükşehir Belediyesi bile bizi karşılarken artık Mehter Marşı'yla değil, daha güncel ve efendim daha neşeli şarkılarla karşıladı. Bir geri iki ileriyle olmuyor arkadaşlar bu işler. Olmayacağını da hepimiz görüyor ve biliyoruz. Çünkü biz dünya ile yarışmak istiyorsak bu konularda da önder olmalıyız. Bugün dünyada coğrafi bilgi sistemiyle ilgili pazar payı büyüktür ve bunu idare eden, yöneten birkaç ülke vardır. Oysa biz hem sahada veri toplama, hem yazılım noktasında yazılım üretme ve hem de kurumsal tecrübe açısından çok ama çok ileriyiz. Onun için Türkiye'de Kalkınma Bakanlığı'na da tabii burada seslenmek istiyorum. GIS ya da coğrafi bilgi sistem endüstrisini başlatmalıyız. Bu konuda yatırımlar, hatta Kalkınma Bakanlığı E-Devlet projeleriyle birlikte bildiğim kadarıyla strateji süreleri de doldu. Dolayısıyla ülkenin yeni bir ulusal nitelikli coğrafi bilgi sistem stratejisine ihtiyacı var. Bu sadece veriyi toplayıp yerelde, büyük şehirdeki, belediyedeki arkadaşların bilgisayar önünde problemini çözme işi değil artık. Bunu biz endüstri haline getirmeliyiz ve ülke dışına know-how'ımızı pazarlayabilmeliyiz. O zaman büyük ülke oluruz diye düşünüyorum. Sözü fazla uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Tabii burada 2 gün tartışacağız. Büyükşehir Belediyesi'nden temsilen birçok arkadaşımız bizzat bu işin içerisinden geldi biliyorum. Ama şunu da bir köşeye bırakmalıyız. Her kurum tecrübesini paylaşırken bu işi en iyi ben bilir ve yaparım kültüründen artık sıyrılmalıyız. Ben hoca olduğum için böyle rahat konuşuyorum. Şimdi onun için arkadaşlara zaten moderatörlük ben yapacağım için o fırsatı vermeyeceğim mutlaka. Önemli olan yapılan projelerdeki tecrübelerin paylaşılmasıdır. Yoksa biz ekranda daha güzel fontlarla bunu sunduk mevzusu ve konusu değil bu iş. Eğer böyle olursa yol alırız. Onun için sözlerimi bitirirken şunu özellikle söylemek istiyorum. Teknoloji gerçekten çok iyi. Özellikle coğrafi bilgi sistemleri teknolojisi. Ama önemli olan husus şu. Bugün hepimiz bilgisayarla haşır neşir olduk. Çocuklarımızdan en büyüğüne kadar herkes bilgisayar kullanıyor ama günlük yaşantımızı bilgi teknolojisi ne kadar etkileyebiliyor? Hayatımıza ne kadar girebilmiş? Kararlarımızda ne kadar etkili olabiliyor? Bunları sorgulamalıyız ve teknolojiden bu anlamda yararlanabilir olmalıyız. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.